Umunu avradını. Ananı. Nikahının. Hayır.
50 kişi geliyorlar.
Bunu ananı yedi ceddini. Bende şok var mesela. Bu ne boka yarıyor? Seni kaldıramıyor mu?
Onu yerden kaldırıyorsun aynen. Ölmüş, tamamen ölmüş.
Basıyorum kalkmıyor.
Need this.
Yanına git 5'e bas.
Ya burada ölmedin mi sen amına koyayım? Nerede leşin? Hangisi şey bu?
Hiçbir şey görünmüyor ya.
Bedir abi.
See that? All clear.
Şey ama bu şok tabancası diyor.
Dışarıda o bence.
Parlaklığı nereden arttırıyoruz? Eşya. 5, 60, 65.
Yok, çok tabancası değil lan.
Yeah.
Kalk lan. Kalk.
Gel biz git. O değil oğlum o.
Kalksana oğlum.
O değil, gel.
O zaman götten.
Gel gidelim, kaldırabiliyorlar.